Evet arkadaşlar, yine AMOKAÇİNİN serüvenleri, Amokachi'yi çekmeye başladık. Evet arkadaşlar, Amokachi'nin şu anda 4 tane yavrusu kalmış. Eğer benim kanalımı izliyorsanız Kaya amcanın serüvenlerini, hepinize merhaba diyeyim şu anda. Benim Kaya amcanın serüvenlerini izliyorsanız eğer, Amokachi'nin şu anda 4 tane yavrusu kalmış. Ben demin bir tanesini kucağıma aldım maşallah. Vallahi şuraya bak ya. Daha bir ay olmadı. Ama bak öğrenciler falan, bakın şurada kalabalık var. Şu anda hemen çekmek istemiyorum fazla. Evet, insanlar tedirgin olmasın. Evet. Amokachi nereye gidiyorsun? Kanka nereye? Tamam. Ya bu da devamlı. Orada bir sürü mama var. Devamlı yerde arıyor ya. Bu nedir ya? Hep yerde arıyor. Arkadaşlar çok güzel bir yerde yaşıyorlar. Allah razı olsun. Burada öğrenciler var. Ama hastanenin, okulun adını vermeyeyim. Ayıp olmasın. Reklam olmasın. Çünkü YouTube'dan kızıyorlar. Var mı? Evet. Ha, gel bakayım. Seni çekeyim biraz. Dur. Şu arkadaşı. Evet. Şşt, kanka seni vereyim mi bu ablaya? Ha? Vereyim mi seni? Bu ablaya seni verelim. Ay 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 esneme be. Nazarım değmedi sana. Esneme, yerim seni. Yerim yerim. O yerim yerim. Evet. Amokachi'nin çocuklarından birisi bu. Ablası aldı. O da kendi hem o da dişi, kız, o da kız. İki tane bayan yani. Öyle diyeyim. Bak ne güzel seviyor. Allah razı olsun. Alacak mısın sen bunu eve? Gerçekten mi?
Gerçek almayacağım da annem izin verirse alacağım.
Ay, ama ben anneni demin kandırmak istedim. Değil mi? Bak beni de YouTube'dan izle. Tamam mı? Bak Kaya amcanın serüvenleri. Kaya dişi sağlam. Tamam mı? Arkadaşlarına da söyle bak. Kendini de YouTube'dan izlersin. Ben YouTuber'ım çünkü, tamam mı? Heh. Ona göre izle. Ben de şimdi diğerlerini de çekeyim. Geri çekeyim de, evet. Burada da başka bir arkadaşlar var. Evet. O gel gel kaçma. Evet. Bu arada da arkadaşlar bakın. Allah razı olsun. Belediye getirmiş bunları da buraya. Ya var ya, Allah razı olsun ya böyle insanlardan. Evet. Evet, burada Amokachi'nin çocuklarından birisi burada. Oo, bacaklara bak ne kadar güzel ya. Şu taraftan çekeyim. Evet arkadaşlar, 4 tane kaldı. Bir de deminki o küçük bayan da alacak herhalde birini. Baksana ya. Tombiş. Siz Amokachi'nin serüvenlerini izliyorsanız arkadaşlar. Beyza bak, bu kucağıma aldığım zaman minnoştu. Necmi sen de. Tamam mı Necmi? Bak. Gördüğün gibi bak bunlar böyle şimdi et dolması olmuş. Hakan Bey bak sen de görüyorsun değil mi? Bak şu anda çok güzel olmuş. Tombul tombul. Gör.
Beyzacığım, yeğenim Allah razı olsun. Bana kedi maması getirmişsin. Ben de onları inşallah Sakarya'ya götüreceğim. Allah senden razı olsun. Hakkını helal et. Necmi sana da teşekkür ederim. Sen de sağ olasın. Beni izliyor musun? Ama Necmi bana bir yorum yaparsan iyi olur. Hakan sen Necmi'ye söyle de bana yorum yapsın. Bak Beyza yorum yapıyor. Necmi de yapsın. Sen de yap. Tamam mı Hakan Bey? Evet. Şimdi Amokachi geliyor aradan. Dur bakalım ne yapacak, gelecek. Evet. Amokachi hanımefendi geliyor. Evet. Amokachi geliyor. Evet geldi geldi geldi. Gene orada yeri kazacak. Allah'ın emri bak. Bu hayvan niye kazıyor ben çözemedim ya. Burada mama çok. Burada öğrenciler. Bir tane kafeteryada bir arkadaş var Göksel Bey. O da mesela şu baksana ya şu güzelliğe bak. Cengiz Sarısoy görüyor musun? Yakup Özdemir sen de köpek seversin bak. Tavuk kemiğini ağzına aldı. Evet. Dur bakalım buralarda var mı? Evet şurada başka bir yavrumuz daha var. Evet. Erkan Bey de seviyormuş. Sağ olsun.
O çok salak baksana da yediler bu kadar tavuğun içinde. Erkan abi, kedi mamalarını da yediler bunlar.
Evet. Evet. Bu da başka bir yavru. Ama bak bu cılız kalmış. Erkan Bey. Erkan Bey. Erkan Bey bu niye cılız kalmış?
Hangisi? Annesi mi?
Şu niye?
Abi.
Anne değil ya bu. Öbür yavru.
Yok canım, o da cılız olur mu ya?
Yo, cılız değil aslında.
İyi.
Vallahi ya baksana. O küçük hanımın kucağındaki çok güzeldi ya kahverengili.
Yo, bence aynı.
Evet baksana.
Böyle anneyi rahatsız etmeyi sevmiyorum var ya.
Evet.
Anne uyandırır.
Bir tane diğerleri nerede? Amokachi. Diğer çocuklar nerede?
Gel, gel.
Amokachi. Diğer çocuklar nerede?
Hepsi kaçıyor.
Allah Allah. 4 tane kalmış lan Erkan. Erkan 8 taneydi 4 kalmış.
Almışlar o zaman.
Almışlar. Bak bir tanesini de aldı götürüyor ne güzel. Annesi sen onu alacak mı? Alsın ya. Bahçe var mı evde? He, o zaman maalesef alamayacak. Ye kızım ye. Evet. Amokachi, benek. Ye bakalım ye hadi. Ye kızım. Oy, ye. Şu hayvanı nasıl ya? Şu Allah'ın hikmetine bak ya. Allah Allah. Hakan sırtını görüyor musun kardeşim? Necmi. Gör bak. Yakup bunun yavrularından getireyim mi sana? Yakup Bey. Giresun'a göndereyim mi sana bir tane kargoyla? Bak istiyorsan bak çok güzel. Bak Beşiktaşlı da bu. Gerçi sen Galatasaraylısın ama canın sağ olsun. Evet. Burada da bak çocuklardan bir tanesi daha var. Çok tatlı. Vay be. Yakup bunlardan vallahi 4 tane kaldı be.
Alıyorlar. Allah razı olsun. İnşallah ölmesinler de. Ya burada bir de yemekhaneci var. Yemekhanenin sorumlusu. İbrahim var. Sağ olsun, Vanlı galiba. Vanlıydı unutmadığım kadarıyla. Ya arkadaş tavşanı çalmışlar ya. Böyle bir şey olmaz. Yazıklar olsun o tavşanı alan insana. Eğer beni takip ediyorsa, izliyorsa var ya arkadaş. Ya bir insan yani İbrahim'cim kardeşim bak. Mehmet Çelebi sen de beni izliyorsundur. Sen de benim abonemsin. Biliyorum. Sen de İbrahim de bilmiyorum abone mi değil mi? İbrahim'cim bak yemin ederim sana inan artık bak. YouTube'a bile koydum yani. Arkadaşlar sizden bir şey rica edeceğim. Beni takip eden arkadaşlar. Ya bir tavşanı olan varsa bana getirsin. Burada bir benim yemekhaneci bir oranın sorumlusu bir arkadaşım var. Vanlı tahmin ediyorum. Öyle aklımda kaldı İbrahim diye. Çok iyi bir arkadaş. 2-3 gündür tavşanımız, mavişimiz kayboldu. Onu arıyoruz. Onu eğer bakın beni takip eden varsa, duyan varsa ya arkadaşlar rica ediyorum. Ne olursunuz bu arkadaşa bir tane tavşan getirin ya. Vallahi ben Allah kısmetse yarın Sakarya'ya gideceğim. Yani bulursam İbrahim'cim sana bir tane getireceğim kardeşim. Mehmet Çelebi bak sen de söyle İbrahim'e. Yani inan yani şu olursa getireceğim kardeşim. Bak şu yemesine bak bak. Bu burada kemik yiyor. Ye bakayım. Ye, ye oğlum. Bu kızdı pardon. Demin küçük kızın kucağındaydı. Ye bakayım katır kutur. İşte bu köpeklerin... Yakup hatırlıyor musun? Yaylada Kahraman amcanın köpeğini. Hatırladın mı? Nasıl yiyordu kemikleri? Sen götürmüştün ya bir torba bak. Hadi yeniden bir tane yalan şöyle de duysunlar herkes. Duy katır kuturu duysun hadi. Aha bak. Bir abi daha size getirdi, mama getirdi. Bak Allah razı olsun. Heh. <clears throat>
Taze.
Tamam. Kardeş sen burada mı çalışıyorsun?
He he.
Ya bu bizim İbrahim'in tavşanını çalmışlar ya.
Allah Allah.
Vallahi ya. Sen gördün mü o tavşanı hiç?
Vallahi dün vallahi hiç görmedim ama dün sanki birisi daha söyledi.
Ya hayvanı ben getirmiştim ya.
Vay be. Evet evet evet.
Ya öyle bir üzüldüm ki o da zannediyor ki ben aldım. Ya ben almam. Neden almam?
Sen niye alırsın ya?
Hayır hayır. Ne yapacağım? Ben zaten getirdim.
Tabii canım.
Ben getirdiğim şeyi niye alayım?
He, aynen aynen.
O dedi ki abi lan dedim oğlum vallahi alma ama şimdi YouTube'a koyuyorum. Dedim ki yani tavşan olan birisi varsa getirsin bari vereyim ona.
Aynen.
Abi şimdi bak insan var ya evladını kaybetmiş gibi oluyor.
Tabii canım. Aynen vallahi doğru söylüyorsun.
Vallahi diyorum. Bak insan ben de hayvanları çok seviyorum.
Karnı tok mu ya bu? Yemedi bunu.
Yer yer toklar. Demin kızlar buraya var ya o öyle bir yemek getir.
He.
Ah, en akıllı şu. Şunun bir tane yavrusundan bulsam var ya başka bir şey istemem.
Şu mu?
Evet.
He.
Karganın yavrusu.
Tabii canım.
Ama onu da bulamıyorsun.
Neden bulamıyorsun? Şey bak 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 oyun oynayacak ya bak. Bak ya çocuğuna şey yapayım.
He.
Oyun oynayacak ya.
Yavruları ne kadar tatlı ya.
Bak şey. Sen de bak takip edersen beni seyret. İzle Kaya amcanın serüvenleri.
Ee, ben biliyorum, ben seni tanıyorum ya.
Aklında olsun. Kaya amca. He he.
Ben hadi görüşürüz.
Hadi sağ olasın. Ya o tavşanı dikkat et be. Bulursan İbrahim'e haber ver. Sana zahmet. Allah razı. Sen nerede çalışıyorsun?
Çevrede var ya, bizim çevrede depo var ya, soyunma odası.
He he he. Ha iyi tamam. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol. Sağ ol. Allah razı olsun besliyorsun. Ama yerler. Kediler falan yerler. Sen merak etme. Gel. Küçük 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 küçük. Gel oğlum. Gel. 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 Evet. Üçü burada. Amokachi'nin çocukları. Baksana ya. Sev diyor. Amokachi şunları bir emzir. Ya bırak be yesin be. Karga yesin. Gel buraya. Amokachi gel. Gel kızım. Gel çocukların yanına. Evet. Evet arkadaşlar. Bunları yavaş yavaş artık sırf Amokachi kaldığı zaman da maalesef bunları takip edemeyeceğiz. Şu anda 4 tane kaldı. Evet. Herkes hakkını helal etsin. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olun. Evet. İnsanları çekmek istemiyorum da yanlış anlaşılma olmasın. Çünkü yarın o görür o görür demesinler. Millet yanlış anlıyor ya. Vallahi insanlar o demek ki çocuk diye çektim. O da köpeği kucağına almış diye. Ha, bu maymunu almıştı. Bak şu kahverengi ayaklıyı. Evet arkadaşlar kanalıma abone olursanız memnun olurum. Yorum yapın. Allah'a emanet olun. Depremzedelerimizi unutmayalım arkadaşlar. Elimizden geldiğince yardım edelim. Allah yapanlardan yapmayanlardan razı olsun. Razı olsun. Ölenlerimize de rahmet olsun inşallah. Herkese hayırlı akşamlar. Bugün 9 Mart 2023 Perşembe arkadaşlar. Cuma akşamı yani. Herkese hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.